Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim sütlü, öyle krema falan kullanmadan çok güzel mantar çorbası yapacağız. Uygun bir tencereye ocağıma alıp altını yakıyorum. Arzu eden krema da kullanabilir. 1 yemek kaşığı tereyağını tencereme alıp öncelikle eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir 12-13 tane orta boy mantarı ortadan kestim. Kestiğimi de dilim dilim doğradım. Böyle küçük küçük doğramaya özen gösterin. Şimdi mantarları şöyle bir iki dakika kavurayım. Ondan sonra un ilave edeceğim. Hemen arka tarafa da 5 su bardağı suyu koydum. Kaynıyor. Bu arada altını kısayım. Kısıkta biraz kavrulsun. Suyunu saldı mantarlar. Şimdi çekene kadar kavuracağım. Mantar iyice suyunu çekti. Böyle birazcık da hafif kavruldu. Tamamdır. Şimdi içerisine çok tepeleme olmadan 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. En kolay ve en lezzetli olan mantar çorbası diyebilirim ve çok da kolay. Hiç öyle sizi uğraştırmıyor. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yeterince kavrulduktan sonra ilk aşamada 1 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. 1 su bardağı da kaynar suyu ilave edip 1 bardak daha su ilave ediyorum. Şimdi ara ara böyle bir karıştıracağım. Kapağını kapatıp bir 10 dakika mantarlar pişsin. Ondan sonra geri kalan suyunu ilave edeceğim ve sütünü. Yarım litre su ilave ediyorum. 1 su bardağı da süt. Direkt kaynar kaynar sütü ilave etmemeye çalışın. Yoksa kesilir çorbanız. Şöyle bir karıştırayım. Kıvamına bakacağım. Gerekirse su ilavesi yapacağım. Hemen hemen 1 litre su kattım şimdiye kadar. Şu anda kıvamı gayet güzel. Kısık ateşte 5 dakika daha kaynasın. Ondan sonra çorbamızın tuzunu, karabiberini koyup bitireceğiz. 5 dakikadır da kaynıyordu. Yeterli artık. Şimdi tuzunu, karabiberini atıp altını kapatıyorum. Damak tadınıza göre tuzunu koyabilirsiniz. Ortalama bir çay kaşığından biraz az yeterli gelecektir. Altını kapatayım artık.
Umarım bu lezzetli çorbayı sizler de denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.